Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Patatesin, etin, tavuğun yanında şahane bir sos tarifi vermek istiyorum. Avokadolu nefis bir sos tarifi için bir adet olgunlaşmış avokadomu ortadan ikiye keserek ikiye ayırıyorum. Çekirdeğini bir bıçak yardımıyla çıkartarak alıyorum. Avokadomu bir yemek kaşığıyla sıyırarak uygun bir kaba alıyorum. Biraz çatal yardımıyla eziyorum avokadoları. 1 yemek kaşığı mayonez, 1,5 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Bir blenderla pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Evet, gözüme biraz az geldiği için yarım avokado daha keserek içine ekliyorum. Avokadoları olgunlaşmış seçerseniz daha güzel bir sos elde edersiniz. Evet, yarım avokadoyu ekleyerek tekrardan blenderdan çekiyorum. Bir adet sarımsağımı bıçak yardımıyla ezerek ince olacak şekilde kesiyorum. Ve sosun içine alıyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Ve biraz zeytinyağı gezdiriyorum sosun içine. Biraz tuz kırarak en son karıştırıyorum. Evet, sosumuz hazır. Ben patates kızartmasının yanına yaptım kahvaltı için. İsterseniz ekmeğin üzerine de sürerek tüketebilirsiniz. Evet, servis tabağına alarak servise hazırlıyorum. Sosum artık hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.